Sahabe döneminde tasavvuf var mıydı diye sorulmuş. Kıymetli kardeşlerim, böyle bir soruyla maksadımız şayet bizatihi sahabe döneminde bugünkü olan şekliyle tasavvufun mürşit mürit münasebeti bağlamında yahut belli evrad-ı ezkarın alınıp da tekrar edilmesi manasında olup olmadığıysa elbette ki bu şekliyle mevcut olduğunu söylememiz mümkün değil. Fakat şunu da ifade edelim. O zaman madem ki bu şekliyle mevcut değildi, sahabe döneminde böyle bir şey olmadı, bunu bidat olarak sayalım demek de doğru bir şey değil. Çünkü biz bugün okuduğumuz şer'i ilimlerin de sarfın, nahivin, belagat ilminin, usulü tefsirin, usulü hadisin, usulü fıkhın vesaire diğer ilimlerin bugün okuduğumuz şekliyle, müzakere ettiğimiz şekliyle sahabe döneminde mevcut olmadığını görüyoruz. İlimler daha sonra belli noktalarda tedvin edilerek, tanzim edilerek belli bir yapıya büründürülmüştür ve sistematik bir hale getirilmiştir. Bu bidat olarak sayılamaz. Bunu hiçbir İslam alimi bidat olarak telakki etmemiştir. Onun için sahabe döneminde madem ki bugünkü şekliyle tasavvuf yoktu, o zaman tasavvuf bidattır şeklindeki bir neticede doğru değildir. Şöyle kabul etmemiz lazım. Bugün uygulandığı şekilde tasavvufun sahabe döneminde özellikle sahabiler üzerinde de etkili olduğunu, tesirli olduğunu söylememiz mümkün. Onun için Serraç Rahimehullah El-Luma'ında bir takım sahabilerin daha çok ön plana çıkmış oldukları tasavvufi yönlerden bahseder. Mesela Ebu Zer radıyallahu anh tasavvufun çok önemli esaslarından birisi olan zühd kavramıyla daha çok ön plana çıkmış, zühd yaşantısıyla daha çok temayüz etmiş olan bir büyük sahabidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh adaletiyle daha çok temayüz etmiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh daha ziyade ahlakıyla temayüz etmiştir. Hazreti Ali şecaatıyla temayüz etmiştir. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh sadakatiyle temayüz etmiştir. Aslında bütün bu güzel ahlaklar ve bu yüce sahabi efendilerimizin temayüz etmiş oldukları bu güzel hasletler tasavvufun insana kazandırmaya çalışmış olduğu şeylerdir. Onun için bugün daha böyle vazifeler bütünüyle birlikte icra edilmeye çalışılan tasavvufun netice olarak vermiş oldukları sonuç anlamında sahabiler döneminde, sahabe döneminde mevcut olduğunu gayet net bir şekilde ve rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Nasıl ki işte dediğimiz gibi bugün şer'i ilimler asılları itibariyle o zaman da tatbik ediliyor idiyse, bilfiil hayatta icra edilmekte idiyse, bugünkü tasavvufun insana kazandırmış olduğu, kazandırmaya çalışmış olduğu hasletler de o gün bizatihi hayatın içerisinde tatbik ediliyordu, bilfiil yaşanıyordu. Dolayısıyla fark şudur, biz bugün icra etmeye ve yakalamaya çalışmış olduğumuz hedefler açısından o gün onların bil fiil hayatlarında yaşamış oldukları şeyi taklit ediyoruz aslında. Tasavvuf demiş olduğumuz şey budur. Onu taklit edebilmek için elbette ki tasavvufta insana verilen vazifelerin mutlaka bir hakkın yerine getirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda tasavvufun sahabe hayatında bilfiil etkin olan, tesiri olan, yaşanan, tatbik edilen şey olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.